Ediyor ve hükümet binanın e, binasının ihale hükümet binası içinde de adliye binası hizmete girmiş olacak. Samandağ hükümet binası içerisindeydi yine depremde yıkıldı. Burada da hükümet binasında ayrı müstakil adliye binası yapacağız. Burada hükümet binasından ayrı adliye binamızın ihale sürecini başlattık. Yaylada hükümet binası içindeydi. Prefabrik yapıda hizmet vermeye devam ediyor. O da yine yeni hükümet konağı projesi içerisinde gerçekleşecek.
Baykar personelinin görevli olduğu ve beş İHA'nın en az elli saat uçtuğu açıklandı. İlaveten bedelsiz dört T B ikinin daha kullanıldığı vurgulandı.
Gelsin diyenler like atsın.
Karalama çabalarına karşı hukuki girişimde bulunulacağı vurgulanarak yangınla mücadele verileri paylaşıldı.
Like, like.
Bayraktar T B ikilerle iki bin yirmide üç yüz kırk beş, iki bin yirmi birde iki yüz altmış yedi, iki bin yirmi ikide ise bin yüz dokuz yangın çıktığı anda tespit edildi.
Evet.
bir Haziran itibarıyla iki yüz seksen beş orman yangınında yüz doksan ikisi Bayraktar T B ikilerle ilk anda fark edildi.
Gelecek. Gelmeyecek mi bilmem.
Sevgili seyirciler, iki bin on sekiz yılında bölücü terör örgütü mensuplarınca düzenlenen bombalı saldırıda gazi olan piyade sözleşmeli er İsmet Eraslan tedavi gördüğü hastanede şehit oldu. Piyade sözleşmeli er İsmet Eraslan Şemdinli'de görev yapıyordu.
Hmm.
iki bin on sekiz yılında P K K'lı teröristlerin düzenlediği bombalı saldırı sonucu yaralanarak gazi oldu.
Ondan ben.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada piyade sözleşmeli er İsmet Eraslan'ın tedavi gördüğü hastanede şehit olduğu bildirildi. Açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz ifadelerine yer verildi. Irak'ın kuzeyinde teröristlere darbe üstüne darbe vuruluyor. Pençe